on dokuz Ekim yirmi beş Ekim e, sizin için çok zor <laughs> söz hakkı olamayacağım. Yani neden? E, kendimizi ilk evrede söz hakkı, aslında akreplerin doğum haftası nasıl söz hakkı olamayacak diye. Çünkü bu ara kafanız çok yoğun olduğu için yanlış cevaplar veriyor olabilirsiniz. Kendinizle alakalı yanlış ifade ediyor olabilirsiniz. Bu hafta böyle saçma sapan tavırlar sergileyip kendi işinizde insanlar, insanların üzerinize salacaksınız. O yüzden biraz daha dikkat edelim. Kimseyi kendimize sarmayalım. E, bu da sizi zora sokmasın istiyorum. Özellikle e, akrep burçları şöyle demişim. Bu ara sizi tehdit edebilirler, şantaj montaj olayları olabilir. Yani sizi işinizle alakalı zorlayabilirler. Yani saçma sapan e, evrelerde oluşabilir. Kimsenin bu tavrına inanmayın. Siz zarar görmeyeceksiniz. Sadece onların size haritanızın enerjisinde böyle bir kaos var. O yüzden hiç endişe etmeyin, korkmayın. Ben akrep burçlarının zekasına ve inanılmaz hissiyatlarına çok inandığım için nerede hata varsa oradan döneriz. Nerede kazık varsa orada yeriz lafımız her zaman <laughs> akrepler için geçerli, yani bizler için geçerli. Ee, ama şunu söyleyeceğim, hak ettiğiniz başarının da ışığını alacaksınız, endişe etmeyin. Kendi işini yapan akreplere bu hafta güzel bir hafta demişim. Çok güzel yeni kapılar, yeni anlaşmalar, yeni yenilikler yapacaksınız. Ve e, bu sizi daha uyumlu, daha keyifli, daha güler yüzlü hissedecek. Eee... Sadece neye not almışım size? Özel hayatınızda, yani ilişki, birebir ilişki değil, aile baba değil, sevgili, eş, ne bileyim, flörtünüz. Yani sizin tavırlarınızdan saçma sapan yanlış anlamalar, kıskançlık e, tartışmaları ve ilişki gereksizce böyle bitiyor, ayrıldım bittim havaları. Bu ara biraz sizin tavırlarınızdan kaynaklanan yanlış anlaşılmalar olabilir. Buna dikkat edeceğiz. O yüzden e, karşımızdaki insanlar sizi takip alabilir. Gereksiz olaylar olabilir. Bunlar güveninizi sarsabilir karşı tarafa. O yüzden yanlış anlaşılmalara dikkat. Akreplere demişim ki bu hafta ne para harcayacaksınız ya. Yani olmayan parayı harcamak nasıl bir duygu bilmiyorum ama böyle devamlı bir alışveriş, devamlı bir enerjinizde onu da alayım, bunu da alayım, şunu da alayım diyeceğimiz bir hafta. O yüzden burada gereksiz harcamalar sizi sıkıntı yaratabilir ve bu sıkıntı sizi yıpratabilir değerli akrep burçları. Lütfen ve lütfen harcamalarınıza dikkat edin. Aile büyüklerimizle alakalı ufak bir e, sağlık problemi yaşanabilir ama onun sonu aydınlık olarak not almışım. Bir de sizin aile miraslarınız, köy, yani köyünüz ya da mahalleniz ya da aileden kalan bazı konularla ilgili mal ayrılımları anlaşmalı şekilde mahkeme sonucunu mahkemeyi geri alıp kendi aramızda anlaşıp haklarımız satılacak diye not almışım. Bu sizin için iyi olacağını e, dikkate almışım. Özellikle de e, işsiz olan akrep burçlarına bu hafta güzel görüşmeler ve güzel görüşmelerin sonunda size olumlu cevaplar, denenme cevapları, yani deneyelim bir tanışalım diyen bir diyaloglar söz konusu olacak.
E, bir de e, evinizi boyatmak, yani Ekim'deyiz, ev boyatmasını bazı akreplerde evi boyatayım, avizeleri değiştireyim, o değiştireyim, bu değiştireyim. Ya gereksiz para harcamayı bırak, bir dahaki Nisan Mayıs'ı bekle diyorum Akrep Burcu boşuna. Ama evini restore eden ve bu yüzden değişim yapanlara yap anam, devam et. Çünkü hayalindeki evini kurmaya başladım. Bu senin için sağlıklı demişim. Bazı akrep burçlarında boşanma ya da ilişki bitirmek isteyebilirler. E, bence bu hafta yanlış anlaşılmadan kaynaklanan değil, bu sizin çok e, uzun süredir planladığınız bir şeydi. Sadece ne zaman yapmak istediğinizi bulamıyordunuz ve bunun bu doğru bir döngü olduğuna karar verdiniz. Evet, içinizdeki sesi, hayal, çünkü sonuçta akrepler hissiyatı ve kalpleri ne isterse onu yapacakları için doğru bir karar yapmak istiyorsanız yapın. Çocuk düşünen bazı akreplerde evet erkek çocuk muradınız olabilir. E, sevinç yaşayacaksınız, endişe etmeyin diyorum. Bir de uzun süredir ailenizle alakalı bir hafta sonu bir gidelim, kafamızı dinleyelim diyorsanız da bu hafta sonu bu karar size çok iyi gelecek diyorum değerli akrep burçlarım. Sağlık olarak çok önemli bir şey değil, yanlış anlaşılmalara dikkat edin. E, yükselen Ay burcunuzu mutlaka ihmal etmeyin. Bir de akrep burçlarına e, şey demişim. Uzun süredir gitmediğiniz yatır kabiriniz varsa büyüklerinizle lütfen bir mezar, kendi mezar, kendi kan bağı olduğunuz ya da çok sevdiğiniz bir dostunuz uzun süredir gitmiyorsanız orada bir üç kulfu bir elham okumanız gerektiğini ve üzerinizdeki negatifliği o okuduktan sonra gideceğinin notunu vermişim. Lütfen e, vaktiniz varsa gidin. Astrolojiden ne haber ve E. Akkaya Official benim kendi sayfalarım. Takip etmek isteyen insanlar için de geçip günlük yorumlarınızı takip edebilirsiniz. Mutlu kalın.